Herkese günaydınlar. Ahmetbeyli sabahından güneyi tekrar başlıyorum. Bugün istikametim İzmir olacak, evime döneceğim. Kamp yaptığım yer aşağısı. Bulabilirseniz bulun. Yani şurada aşağıda bir yerde. Oradan çıktım. Bisikleti tabi malzemeler elimde çıkarttım. Yola çıktım. Şimdi yola çıkmak üzereyim. Notion Antik Kenti'ne, Ahmetbeyli'ye hadi elveda diyelim. Gidelim. Bakın şurada da çöpüm duruyor. Birkaç tane de etrafta olanları vardı. Çöpümü de aldım. Çöpümüzü de bırakmıyoruz. O şekilde yola gidiyoruz. Kafayı dağıttım sayılır. Sağlık problemimde herhangi bir şey yok. Ve fazla kilolarımız var. 4 ay yatmanın vermiş olduğu kilolar var. Onları da veririz artık zamanında. Geldi vakit. Artık bundan sonra işi sıkı tutmak lazım. Diz problemim kalmamış. Kesin sonuç. Evet. Çıkalım mı yola? Çıkalım değil mi? Hadi bakalım. Kamp yerinden ayrıldım. 1 kilometre sonra Claros Ören yerindeyim. Şimdi Claros Ören Yeri'ne gezim başlayacak. Beraber gezelim. Burası ücretsiz olarak gezebiliyorsunuz burasını. Herhangi bir ücret talep edilmiyor. Rahatlıkla gezin, görün. Hakikaten de gezilecek, görülecek yerlerden, tarihi mekanlardan, antik yerlerden bir tanesi. Tavsiye ederim. Ben geziyorum, sizlere de tavsiye ederim. Yani kısaca Claros Ören Yeri'nden bahsedeyim. Claros kutsal alanı M.Ö. 430 yılında Roma milattan sonra 4. yüzyılda Kuzey Prodüksiyonunun büyük ibadet merkezi olarak ortaya yapmıştır. Klaros kutsal alanındaki Roma İmparatorluğu, Dioskuros, Tapınağı Yunan inşa edilmiş
Evet, madem Claros Ören Yeri'ne geldik. Claros Ören Yeri hakkında da biraz bilgi vereyim. Klaros'un kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber M.Ö. 7. ve 6. yüzyıl başında Kolopon'un baş tanrısı Apollon adına inşa edildiği sanılmaktadır. Dar vadide düz bir alanda bulunan Klaros'taki Apollon Tapınağı bilicilik yeri olmasından dolayı Helenistik dönemde ve özellikle Roma çağında çok ünlüydü. Tapınağın bir tepe üzerinde inşa edilmeyip düzlükte yer almasının nedeni burada kutsal bir kaynağın ve ormanın bulunmasıdır. Claros tarihi boyunca bir kent olmamış, sürekli olarak Kolopon'a bağlı olarak gelişmiştir. Milattan sonra 2. yüzyılda yapıldığı sanılan kare yapılı bir Propylea'dan Apollo Tapınağı'na giden iki tarafı sütunlar ve heykellerle dolu bir yol bulunur. Propylea'da kahine danışmaya gidenlerin yazdıkları kitabeler bulunmuştur. Kella'nın üstündeki Apollon heykeli 7,5 metre yüksekliğindedir. Tapınağın önünde anıtsal bir sunak bulunmaktadır. Apollon Tapınağı'nın kuzeyinde İyon tarzında yeni bir tapınak ortaya çıkarılmıştır. Bu tapınak Artemis'e ait olabilir. Kazıda çıkan eserler İzmir Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Evet, kaynak olarak Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan aldım bu bilgiyi. Hem Klaros'u gezdik hem de küçük bir tanıtımını yaptık.
Menderes'e doğru seyir halindeyim. Çile mevkiindeyim. Gidiyorum işte öyle. 4 gündür yoldayım. Tura çıkış başlangıç konuşmamda o dediğim gibi. Malumunuz büyük bir deprem olayı yaşadık. Hepimiz üzüntülüyüz millet olarak. Milletimin başı sağ olsun. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara acil şifalar diliyorum. Yaralılara acil şifalar, kalanlara da sabırlar diliyorum. Tüm milletin başı sağ olsun. İşte bu deprem dolayısıyla biraz kafayı bir dağıtayım demiştim. Çok kasvetli bir havası. Kafa dolu. Hem onun vermiş olduğu stresi kafadan bir nebze atayım diye yola düştüm. Ayrıca uzun zamandır dizimde problem vardı. Tedavi görüyordum. PRP. Onun sonuçları ne oldu? Ne bitti onu görmek istedim. Yani ikisini bir araya toparladım. İşte 4 günlük şöyle bir rota çizdim. Daha doğrusu zaten rota her zaman var. Geçen yıl yaptığım bu rotanın tersini bu sene yaptım. Kafa dağıttım meselesine gelince 4 günlüğüne kendimi kapattım bir anlamda. Yani haberlere bakmadım. İnternete pek girmedim. Yani hafızayı yatışa geçirdim bir süreliğine. Eve dönünce yine o kaos gün dolu günlere döneceğiz herhalde. Çünkü bununla yaşamayı öğreneceğiz. Az değil. Dünya kadar vatandaşımızı kaybettik. Yaralılar var. Evsiz barksızlar var. Bu acı hiçbir zaman için unutulmaz. İkinci meseleye gelince Evet. Maşallah var dizimin. Gerçekten de. 2 yıl önce Ahmetbeyli Notion Antik Kenti'nin karşısındaki yerde kamp yaparken dizimin üzerine düşmüş, kaymış. O zaman bir hasar oluşmuştu. Sonra geçti. Sonradan işte yakın zamanda nüksedince tedavi gördüm. Meğerse kıkırdak parçalanması varmış. Valla PRP tedavisi iyi geldi galiba. Galibası değil, baya baya iyi yani. Hiçbir sıkıntı yok. Rahatım. Hoplama zıplama yapmadığım sürece sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Çile Ataköy arasında uygun bir yerde bir mola verdim. Kahve molası. Kahvemi içtim. Kahvemi içerken ıslak olan çadırı da güzelce bir kuruttum. Eve ıslak ıslak gidecek halim yok ya. Temiz pak oldu. Yani kurutması gereken her şeyi kuruttum. Zaten bugün rüzgar var. Hafiften rüzgara karşı gidiyorum. Ataköy'de de herhalde bir öğlen molası veririm. Saat 12'yi yaptım bile. Çünkü geç ayrıldım şeyden, kamp yerinden. Claros Ören Yeri. Ondan sonra kahve molası derken öğleni yaptım. Ataköy'de bildiğim bir pideci var. 2 tane lahmacun gömerim, gömerim böyle. Yoluma giderim ondan sonra.
İzmir'e su sağlayan Tahtalı Baraj Gölü'nün kenarından geçiyorum. Ona paralel pek su kalmamış. Yağmurlar yağmayınca, kar yağmayınca böyle oluyor demek ki. Evet, Menderes'e doğru gidiyorum. Menderes'e doğru yol almaktayım. Şimdi istikametimde Menderes, Gaziemir, Karabağlar. Üçünde de bol bol trafik var. O trafiklerde de kayıt yaparak zaman öldürmek istemiyorum. Tehlikeye de girmek istemiyorum. O yüzden kayıt işlemlerini ben burada bitiriyorum. Bu turumun da zevkli yanlarını yansıtmaya çalıştım. Kötü yanlarını da yansıtmaya çalıştım. Ama gördüğünüz gibi trafik yoğunlaştı. Bu yoğunluğu şehir merkezinde yaşayarak kaydı almak istemiyorum. Kaydı burada nihayete erdiriyorum. Başka turlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi turlar, sağlıklı günler, mutlu huzurlu günler dilerim. Vay ne günler dilerdim ama. Evet, benden bu kadar. 4 günlük turun nihayeti burada biter.